Peki geri bildirim kimlere verilir?
Aslında az önce biraz bahsettim. Sadece üstten aşağı verilen bir şey değildir. Herkes herkese vermelidir. Çalışanlar kendi aralarında, paydaşlar, ekip arkadaşları, aynı statüde ve seviyede olan arkadaşlar birbirlerine verebilirler. Yöneticiler astlarına verirler. Aslında üç yüz altmış derece dediğimiz astların da üstlerine verdiği geri bildirimler var. Bu henüz ülkemizde çok sıklıkla olan ya da toplum olarak buna çok hazır değiliz ama bunu uygulayan firmalar var açıkçası. Ve her ne kadar zor olsa da bu bir olgunluk seviyesidir arkadaşlar. Bu olgunluğa erişen şahısların olduğu firmalar her zaman sürdürülebilir, karlı bir büyümeyi, gelişimi sağlarlar. O yüzden kimlere verilir sorusunun cevabı herkes herkese geri bildirim verebilir arkadaşlar.